Bismillahirrahmanirrahim. Elhamdülillahi Rabbil alemin. Ve salatu ve selamu ala Resulina Muhammedin ve ala alihi ve ashabihi ecmain. Fatiha suresinin mealini yapmaya çalışacağım. Öncelikle Kur'an okumaya başlamadan önce Eûzü billahi mineşşeytanirracim söylenir. Nahl suresinin 98. ayet-i kerimesinde Yüce Rabbimiz Kur'an'ı okuyacağın zaman Allah'ın rahmetinden kovulmuş lanetlik şeytandan, şeytani düşüncelerden Allah'a sığın buyurmaktadır. Bu nedenle Nahl suresinin 98. ayetine tabi olarak Kur'an okumadan önce Eûzü billahi mineşşeytanirracim söylenir. Bizler gün içerisinde yaşamımızda zaman zaman şeytanın vesveselerine maruz kalabilmekteyiz. Bu vesveselerden Allah'a sığınarak Kur'an okumak büyük bir önem arz eder. Bismillahirrahmanirrahim. Rahman ve Rahim olan Allah'ın adıyla. Elhamdülillahi Rabbil alemin. Hamd, bütün övgüler, şükürler, alemlerin Rabbi olan Allah'a mahsustur. Er-Rahmanir-Rahim. Allah Rahmandır. Bütün kullarını sevgisi ve merhametiyle kuşatır. Allah Rahim'dir. Kullarına karşı daima şefkatli ve merhametlidir. Maliki yevmiddin. Allah hesap gününün, ahiret gününün yegane hakimidir.
İyyâke na'budu ve iyyâke nesta'in. Biz yalnızca sana kulluk eder ve yalnızca senden yardım dileriz. İhdina sıratal mustakim. Ey Rabbimiz, bizleri dosdoğru yola ilet. Sıratal lezine en'amte aleyhim. Kendilerine nimet verdiklerin peygamberler, şehitler, sıddıkların yoluna ilet. Gayril mağdubi aleyhim veleddallin. Gazaba uğrayanların ve sapıtanların yoluna değil, kendilerine nimet verdiğin peygamberlerin, şehitlerin, sıddıkların yoluna ilet. Amin. Fatiha suresi bunun dışında birçok amaç için şifa niyetiyle, kişinin kendi iç huzuruna erme niyetiyle birçok amaçla da okunmaktadır. Şimdiden hayırlı Ramazanlar diliyorum.